İngiliz kraliyet ailesini bırakarak Amerika'ya yerleşen Prens Harry ve eşi Meghan Markle'ın Amerikalı televizyoncu Oprah Winfrey'e verdiği röportaj yayınlandı. Merakla beklenen röportajdan kraliyet ailesini derinden sarsacak açıklamalar geldi. Markle, kraliyet ailesini ırkçılıkla suçladı.
Given a title,
Oğlum doğduğunda ten renginin ne kadar koyu olacağına dair konuşmalar oluyordu ve bundan endişeleniyorlardı.
and also concerns and conversations about how dark his skin might be when he's born.
Tüm dünyada merakla beklenen röportaj yayınlandı.
I know, I know, I know. But it's,
Why? I mean, why wouldn't everybody love that?
Kraliyet ailesinin bütün sırları bir bir ortalığa döküldü.
Isn't that what you want? You want her to come into the family.
İngiliz kraliyet ailesinden Prens Harry ve eşi Meghan Markle'ın ünlü televizyoncu Oprah Winfrey'e verdiği röportajın tamamı ilk kez yayınlandı.
You know, three days before our wedding, we got married. No one knows that. We called the Archbishop.
Happen. So specifically, did you
Mm.
Prens Harry ve Meghan Markle, kraliyet ailesinden ayrılıp A B D'ye yerleşme süreçlerinden Buckingham Sarayı'nda yaşadıklarına kadar haklarında merak edilen soruları bir bir yanıtladılar.
make Kate
Artık yaşamak istemiyordum.
I just didn't want to be alive anymore.
explain to us what you mean?
Meghan Markle hamile olduğu süreçte kraliyet ailesinin bebeğinin ten renginden endişe ettiğini söyledi.
I'd seen this documentary on Netflix about.
Ben hamileyken bebeğimin prens ya da prenses olmasını istemediler.
So we had in tandem the conversation of he won't be given security, not gonna be given a title,
Bebeğime güvenlik tanınmayacağını söylediler. Oğlum doğduğunda ten renginin ne kadar koyu olacağına dair konuşmalar oluyordu ve bundan endişeleniyorlardı.
and also concerns and conversations about how dark his skin might be when he's born.
Prens Harry, kraliyet ailesinden maddi bir destek almadığını açıkladı.
I think, um, you know, we talked about you, she was very much welcomed into the family.
Annesi Prenses Diana'dan kalan mirasa sahip olduğunu da söyledi. Babası Prens Charles'la da artık görüşmediklerini belirtti.
I had uh, three conversations with my grandmother and two conversations with my father um, before he stopped taking my calls.
Babaannem Kraliçe Elizabeth'le bugüne kadar üç kez telefonda konuştuk. Babamla da iki kez konuştuk.
And then he said, can you put this all in writing?
Ancak sonra telefonlarıma cevap vermemeye başladı.
What there's a lot to work through there.
Kraliyet ailesini neden terk ettiğiniz sorusunu ise tarihin tekerrür etmesini istemedim diyerek yanıtladı.
And what I was seeing was history repeating itself, but more perhaps, or definitely far more dangerous, because then you add race in, and you add social media in, and you add social media.
Korktuğum şey tarihin tekerrür etmesiydi. Hatta belki çok daha tehlikeliydi. Çünkü şimdi ırk ve sosyal medya da eklenecekti. Tarihin tekerrür etmesi derken annemden bahsediyorum.
When I'm talking about history repeating itself, I'm talking about my, my
Kraliyet ailesindense tüm bu suçlamalar için henüz bir açıklama gelmedi.